F-35'te bile olmayan çığır açacak yetenek Eray Güçlüer. Milli Muharip Uçak dünyada ilk sıraya yükselecek. Emekli Albay Eray Güçlüer 16.000 teknik elemanın çalıştığı 5. nesil Milli Muharip Uçağı'nın aynı zamanda SİHA'ları da kontrol edecek bir komuta merkezi olduğunu, bu özelliğiyle seri üretime geçtiği andan itibaren dünyada ilk sıraya yerleşeceğini söyledi. TUSAŞ tarafından yürütülen ve Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi olan Milli Muharip Uçak, geçtiğimiz günlerde motor çalıştırarak hangardan çıktı. Milli Muharip Uçak 2030'lu yıllardan itibaren kademeli devreden çıkartılması düşünülen F-16 uçaklarının yerini alacak. Türkiye projede yeni nesil bir uçakta olması gereken düşük görünürlülük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık ve sensör füzyonu benzeri teknoloji alanlarındaki çalışmalar sonucu 5. nesil bir muharip uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip ülkeler arasına girecek. Emekli Albay Eray Güçlüer Habertürk'te Milli Muharip Uçağı'nın çok az bilinen savaş stratejilerinde oyun değiştirici özelliklerini anlattı. İşte Güçlüer'in o açıklaması. İnanılmaz bir test süreci var. Şu anda bile test yapıyorlar. Yani bu uçak hiç durmuyor. Sürekli test aşamasında. Çok ümit verici gelişmeler. Çünkü normalde 18 Mart'ta hangardan çıkması beklenen uçak 25 Aralık gecesi çıktı sabaha karşı. 16.000 Türk mühendisi çalışıyor. Onlara da selam olsun. Mükemmel bir iş gerçekten. Milli Muharip Uçak ile F-35 dahil hiç kimse it dalaşı yapamaz. F-35 ile kıyasladığımızda çok önemli bir özelliği daha var. Dünyanın en dar açısıyla manevra yapabilecek uçağı. Bu ne demek? Bu uçakla hiç kimse it dalaşı yapamaz. İt dalaşı normalde havada birbirini takip etme olarak arkasına geçip radar kilitlemesi atıp ondan sonra gitme. Bu uçağın bu performansı, yani en dar açıyla dönebilmek, F-35'in bu kabiliyeti yok. Dolayısıyla burada bu kadar dar bir açıyla dönebilme kabiliyeti nedeniyle hiç kimse bununla it dalaşına giremez diye konuştu.